Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Survival serisinin 6. bölümündeyiz. Şimdi bu bölümde Nether'a gideceğiz. Benim burada elmas at zırhım var ve eğerim var. O yüzden at alabilirim. İsim etiketim bile var. O yüzden at alacağım kesinlikle. Şunları bir bırakayım. Bir tane daha sandık yapacağım. Sandık nasıl yapılıyor? Sandık böyle, tamam, yaptım bir tane daha. Aldım, şöyle koydum. Şunları koyuyorum içine. Şimdi şurada at gördüm ben oyuna başlamadan önce. Şu ileride. Hala orada. Evet, hala orada. Kahverengi at var iki tane. Siyah da var. Onların yanına gideyim bir. Atlara kendimizi nasıl sevdiriyorduk hatırlamıyorum ama bir bakacağım. Hatta 4 tane falan at var. Atsınız değil mi? At at. Eşek değil, tamam. Hangisini alsam daha iyi? Şu griyi sevdim. Bir dakika. Hadi ama. Hadi hadi. Hadi hadi kabul et hadi. Hadi hadi küp. Küp şeker vereceğim hadi. Hadi kıtlama şeker vereceğim. Kabul etmiyor. Başka deneyeyim. Başka? Sen? Elimde eşya olmaması lazımmış atı evcilleştirmeye çalışırken. Ha, bindim. Tamam, beni üstünden ay, kalp çıkana kadar yapacağım. Üstünde atması normalmiş. Ha kalp. Ha ha sonunda. Eğer takayım. Aynen, bu benim artık. Evet, atım oldu. Atım oldu artık. Ben sana elmas at zırhı takarım. Oo, çok güzel oldu. Elmas zırhlı atım var. Elmas zırh bayağı güçlüdür. Elmas yani. Demir falan da değil. Elmas zırh. Çok güzel gözüküyor. Zıplıyor da. Evet evet evet, devam et. Zıpla bakayım şuradan. Yo, o kadar zıplayamıyor. Atım var, atım çok güzel oldu. Sen suda acaba gidebiliyor musun? Ha, o kadar değil, tamam. Ama buradan zıplarsın değil mi? Tabii zıplarsın. Şimdi bizim ne yapmamız lazım? Atım var artık, çok güzel oldu. Atımla bir fotoğraf çekineyim. At evcilleştirmek çok kolaymış. Nereye koysam atı? Gece oluyor. Ha, ben bunu kayışla bağlamam lazım, bir saniye. Atım azıcık bekle. Ben nasıl kayış yapıyorum? İp alayım. Kayış nasıl yapılıyordu? Kayış. Kayış mıydı onun adı? Ha, slime lazımmış benim kayış yapmam için. Slime yok. Atımı evin içine sokacağım. Şimdilik. Ne oluyor? Ha, giremiyor. O zaman şu çiftliğe gir en kötü. Tamam, sen burada bekle. Tamam, burada bir şey olmaz. Ben uyuyayım. Bahçede de durabilirsin artık. Dışarıda yaşıyordun. En iyi arkadaş gelişimini yaptım. Bu arada ben Nether'a gitmeden önce aşağıdan videoya like atıp abone olun. 600 abone olmaya çok az kaldı. Şimdi kapı açık kalmış. Atım. Ha tamam, kaçma da. Ha, sen buraya basınca ekinler gidiyor. O zaman ben bunu başka bir çitin içine koyayım, dur. Çit yapayım bir daha. Çit çit çit. Çit aynen. Kürek var mı? Kürek bunun içinde mi? Kürek lazım. Ben atıma bir yer açayım arkada. Yoksa tarlanın içinden geçecek. Atıma bir yer açayım şöyle. Atın adını da koyacağız bu arada. Ad etiketi de var. Hatta atın adını siz yorumlara yazın. Yorumlardan seçeceğim atın adını.
Tamam, atımı şöyle bir yere koyabilirim bence. Bence buraya sığar. Çok da sıkıntı değil. Bence sıkıntı değil. Yeterince alanı var. Hatta şuraya da kazayım. Bence yeterli alanı var. Değil mi? Buğdayları yemesin yani. Bir tane de çit kapısı yapmam lazım. Nasıl yapılıyordu? Çubuk yapayım ilk önce. Çit kapısı nerede? Burada. Meşe çit kapısı bir tane. Bir tane yeter. At sığar bir tane kapıya. Gel bakayım. Sığmıyormuş arkadaşlar. Bir tane daha yapmam lazım. Maalesef sığmadı. Kapısı nasıl yapılıyordu? Meşe kapısı. Meşe çit kapısı. Ha, tam tersi. Tamam. Bir daha çıkayım. Şöyle. Şurayı da kıracağım. Buraya da kapı. Şimdi sığıyor mu acaba? Yoksa nasıl girecek? Hah, girdi, tamam. Tamam, sen burada uslu uslu dur. Sığıyorsun zaten. Hatta buradan ben senin yanına gelebilirim. Tamam, sıkıntı yok. Ben buradan direkt senin yanına atlayabileyim. Çok güzel gözükmüyor mu? Şimdi Nether'a gitmek için lav kovam var benim. Değil mi? Lav kovam var, sıkıntı yok o yüzden. Büyülü kitap nasıl yapılıyor? Ona bakmam lazım. Büyülü kitabım var bir tane ama. Benim büyü yapmak için hem kitaba hem de büyü masasına ihtiyacım varmış. Büyü masası için de obsidyen lazımmış. Onun için de kitap lazımmış. Kitap yapmak için de kağıt lazımmış. Kağıt yapmak için de şeker kamışı lazımmış. Ama burada hiç şeker kamışı yok. O yüzden aramam lazım. Şimdi o yüzden şeker kamışı aramaya çıkacağız. Ama şeker kamışı nerede? Burada hiç gözükmüyor. Ve neyle kazılıyor? Bu arada kitap için deri de lazımmış. O yüzden azıcık hayvan keseceğiz. Şeker kamışı nehir kıyısında çıkıyor. O yüzden kayıkla nehir kıyısından gidelim. Ama bu biyomda çıkmıyor galiba. Gidelim şöyle. Önümüze pek bir şey çıkmaz. Sıkıntı olmaz, gidelim. Atla gitsek de olurdu, çok fark etmez. Kıyılara baka baka gideceğiz. Çünkü kıyılarda şeker kamışı oluyor. Ha, buldum. İleride var bir tane. Onu alacağız mesela. Ha, burada da var. Tamam, buldum buldum. Var birkaç tane. Ekmek attım yanlışlıkla. Ha. Şunu keseyim. Bunu da. Tamam, şunları alayım bir. Çok güzel biyomdaymışız. Şunları alayım şöyle. Çok güzel. Yeterince alıyor muyum bilmiyorum. Karşıda da var. Kayıkla gideceğim. Alayım kayığımı. Şöyle ileri. Bu arada yorumlara atın ismini vermeyi unutmayın. Yorumlarda atın ismini yazmayı. Kaç tane şeker kamışı aldık? Nasıl kağıt yapılıyor? Bir bakmam lazım. Crafting table'ım var. Nasıl kağıt yapılıyormuş? Şeker kamışı yetmiyor mu? Bir tane şeker yapalım. Şeker büyük ihtimalle lazım değildi. Yiyebiliyor muyum? Yiyemiyorum da. Atıyorum şekeri. Şeker kamışını eritmem mi lazım acaba? Deneyeceğim. Tamam, bunlardan ocak oluyormuş. Kömürüm yok. Tahtada eritebilirim. Yo, eritilmiyormuş. O zaman nasıl yapacağım ben bu kağıdı? Böyle mi? Ha tamam, kağıt böyle yapılıyor. 3 şeker kamışından 3 tane kağıt. O zaman azıcık daha toplayalım. Bir stek falan yeter. İleride de var galiba. Tam büyümemiş ama. Gidelim yine de. Bunlar çiçekmiş. Şeker kamışı sandım. Gidelim şöyle, illa karşımıza çıkar. Evet, yine buldum. Şurada. Bir döneyim şöyle. Aynen burada ve karşıda. Yeterince var galiba. Çok büyümüşler zaten. Alayım şöyle. Bunu da. Tamam, bin geri. Kaç tane aldım? 31 tane oldu. Şu karşıdakini de alayım. İnmeme gerek yok bence kayıktan. Aynen, gerek yok. Başka da gördüm. İleride. Solda. Alayım bunları da.
Tamam, bunları da aldım. Bunlar, onlar da. Bir de şurada bir tane kaldı. Ha, onu da aldım. Kaç oldu? 43 tane oldu. Bir de şunun karşıdaki gördüklerimi alayım yeter. Burada mı görmüştüm? Galiba burada gördüm. Alayım bunları da. Başka gerek yok. 50 tane falan oluyor. 50 tane kağıt yetsin. Tamam, şimdi gidiyoruz. Geri. Evin oraya. Direkt, direkt eve. Ekmek yiyeyim. Biz buradan geldik. Ekmek yemiyor mu giderken? Hadi durup da yiyeyim. Neyse şöyle dön. Umarım kaybetmem geldiğim yeri. Orada Ender Dragon'u yatakla öldürmeye çalışabilirim. Ona daha çok var. O yüzden koyun da keseceğiz. Biz nereden geldik? İleride sağdan. Değil mi? Aynen. Gece oluyor. Atım inşallah çıkmamıştır bir yere. Kapattım ona en son ama şöyle gideyim. İleride solda ev. Hızlı gidemiyor mu bu kayık? Galiba gidemiyor. Ev göründü, gece de oldu. Kayığı burada bırakabilirim bence. Değil mi? Şurada bırakıyorum. Burada. Tamam, eve. Eve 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 eve. Yüzüme kapattım kapıyı. Ha. Uyu. Aynen. Sağ. Şimdi şeker kamışından kağıt yapalım. Tamam, buradan bir tane almam lazım. Çok aldım. Da böyle yapayım. Ha, bir tane de şeker yaptım. Onu niye yaptım bilmiyorum. Şimdi büyü masası nasıl yapılıyor? Nerede büyü masası? Haritacı masası geldi. Büyü masası hala gelmedi. Obsidyen lazım büyü masası için, onu biliyorum. O yüzden obsidyen yapacağım. Suya lav dökünce obsidyen oluyor. Lavı direkt alıyorum. Şöyle döküyorum. Taş oldu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yanlış yaptım bir şey, dur. Bir şey yanlış oldu. Niye böyle oldu? Böyle yapayım. Bir dakika ya, lavın üstüne mi su dökmem lazım? Anlayamadım ben. Böyle taş oluyor. Ben nasıl lav yapacağım? Akan sunun durağan lav kaynağına temas etmesi lazımmış. Yani şöyle. Bir dakika. Şurayı kazacağız böyle. Böyle. Sonra buraya lav koyacağız. Akan su nasıl olacak? Tamam, bu lav durağan şu anda değil mi? Yok, lav durağan değil. Lav şu anda akıyor. Daha çok mu lav bulmam lazım? Bir saniye. Aklıma şöyle bir şey geldi. Şu taşı alayım. Şöyle koyayım. Lavı da koydum. Sonra suyu aldım. Böyle yaptım. Obsidyen oldu ama lavım gitti. Lav bulmam lazım. Aa, kırmızı da çok uzun sürüyor. Aynen, buzlu kova meydan okuması. Daha çok lav lazım bana. Lavım kalmadı. Madene inmem lazım. Şimdi büyü masası geldi mi buraya? Gelmiş olması lazım artık. Geldi. 4 obsidyen, 2 elmas, bir kitap. Tamam, o zaman şimdi gidip madene şey yapacağız. Lav alacağız. Ama envanterim çok dolu, bir dakika. Kağıtları bırakayım. Ölmem herhalde değil mi? Sadece lav alacağım. Bırak bırak. Ad etiketi bir dahaki bölümde. Şu kovadaki suyu da bırakayım. İkisine de lav alırım. Aynen. Tamam, şu an gidebiliriz. Ekmekleri şöyle alayım. Evet, tamam. Az önce gittiğim mağaraya gidip tepesindeki lavlardan alsam yeter 2 tane. Crafting table'ım var. 2 tane daha kova yaparım. Sınırsız lav kaynağı yaparım. Daha çok obsidyen lazım çünkü. Aa, lav burada var galiba. Var mı? Burada lav oluyor muydu? Oluyormuş. Çok güzel. Oluyormuş. Obsidyen de var aslında. Şu lavları alayım. Şöyle. Tamam, bunları kırabilirim. Değil mi? Bir şey olmaz. Magmaya değince gitmiyor değil mi obsidyen? Gitmiyormuş.
Canımı da canımı da çok az azaltıyor, bir şey olmaz. Hadi. Tamam, 4 tane obsidyen lazım. Diğerlerini sonra alacağım. Ya da yapacağım. İyi, madene inmeme gerek kalmadı. Şunu da. Tamam, bir de inekten deri almam lazım. Çünkü kitap da yapmam lazım. Derim yok. Var mı? Yok. Kitap var bu arada, bir tane büyülü kitap. Ama girdap 2 ineğe koydum bilmiyorum. Evim orada. İnek vardır orada. At da olur. At var zaten. Şuraya bırakayım ben bunu. Sonra inek avlamaya. İnek, at gördüm. At da olur. Bir tane deri lazım zaten. Etrafında kütüphaneyle çevireceğim. Büyülü kitabın. At burada. Zombi sesi nereden geliyor? Burada mağara mı varmış? Aa, burada mağara var. Burada mağara varmış, tamam. Şu atın yanına gideyim bir. At, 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 at. Ha, inek de var. Bu kadar deri yeter mi? Yeter. Benim atım hala orada. Elmastan. Aa, burada maden varmış. Ben burayı hiç görmedim. Belki ineriz elmas gerekirse. Ha, bize altın gerekecek. Piglinlere vereceğiz Nether'da. Onun için madene bir daha ineceğiz. Ya bu sefer elmas şeylerle daha kolay olacak. Ve büyülü olacak. Şuradan gireyim ben evime. Şimdi yapayım şu büyülü kitabı. Ha, ilk önce bir normal kitap yapayım. Sonra büyü masası. Ha, bir tane kitap yaptım. Sonra bir tane de büyü masası. Ha, büyü masasını da yaptım. Koyayım şuraya. Etrafını kütüphaneyle çevirmem lazım. O yüzden neresi olabilir? Şurayı kapatayım. Açayım. Buraya koyayım bunu. Şöyle. Bence olur. Etrafını kütüphaneyle çevirince gücü artıyor. Yapacağım tabii ki. Bir tane daha kitap yapayım ben. Şimdi kitaplığı nasıl yapacağım? Kitaplık nerede? Yok ki. Kitaplık. Ha, burada. Tahta lazım ve kitap lazım. O zaman bayağı bir deri lazım bize. Evet. Tahta da gerekecek. Alayım şu tahtaları. Biraz daha lazım tabii. Şunları bırakayım. Yer var. Sonra altın almaya gideceğiz. Şunları da bırak. Okum kalsın. Obsidyen diye mi yazılıyor? Neyse, onu da bıraktım. Şimdi deri lazım bize. O yüzden şuradaki atları alayım ben bir ilk önce. Maalesef. Hatta atımla gideyim ya. Ben niye koşa koşa gidiyorum? Şu atlayamadım. Atım gel buraya. Gidiyoruz. Evin içinden gidemiyoruz. Buradan atlayabiliyorsun ama. Tamam, atımın canı var. Full zırhlı. Ya bakayım şu atları. Öl. Ha, deri. Deri yok mu? O zaman bekle at. Ben alacağım seni geri. Tamam, bir tane deri düştü. Şimdi oradaki atın yanına gidiyoruz. Böyle aynen. Tamam, inek de var, at da var. Sıkıntı yok. O iki tane deri düştü. Düşmedi. Bir tane düştü. Bir tane düştü. Hadi senden de iki tane düşsün. Bir tane düştü. Galiba yo, iki tane düştü. Azıcık daha inek lazım. Gün batana kadar bulur muyum acaba? Şu arkada falan. Vardır. Ha, arkası deniz. O zaman böyle gidelim. Bence buluruz. Buldum bile. Aynen. Tamam, deri düştü. Senden de düşsün lütfen. Düşmedi. Senden. Senden de düşsün lütfen.
Düşmedi maalesef. Ama ben bu atla hala gidebilirim. Sıkıntı yok. Ölmeyene kadar. İskelet var ama bir şey olmaz. İnek arıyor. Bebek zombiden bile daha hızlıyız zaten. Vuramadı bile. İskelet de vuramadı. Iska. Abi inek lazım. İnek lazım. At lazım. Deri lazım. Nereden bulacağım? İnek çıkmıyor ki. 10 tane buldum da azıcık daha lazım. İskelet git. Benim canım azaldı. Niye çıkamıyorum buradan? Ha. İnek hiç mi yok? Ha, burada vardır belki. Koyun çok var. Yatağı kolay yapacağız. Ama inek yok. Hiç yok. At zaten düzlük ovada çıkıyor, onu biliyorum da. Creeper. Hayır. Tamam. Creeper ata patlasaydı kötü olurdu. İyi tamam, ben bir gidip uyuyayım. Yoksa kötü şeyler olacak. Atıma. Gidemiyorum ki. Kıyıdan. Enderman buldum. Creeper patlama. Kaçtım. Enderman gördüm bu arada. Ender incisi falan da toplayabilirim. İskeletler gidin. At lütfen ölme. Bak daha canı var ama şüpheleniyorum. Neyse geldim eve. Geldim eve, geldim. Yetiştim. Bir daha gece atla çıkmıyorum. Yanlış yerden gittim çünkü. Böyle. Yol yok. Örümcek geliyor. Etraftan dolanmam lazım. Tamam şimdi oldu. Heh. İnek yok inek. Creeper patla. Evimin önünde iskelet var. Pardon bir dakika, biz şuraya girecektik ama. Aferin sana. At hayır. Sakın. Heh tamam uyudum. Atım ölmesin sakın. Elmas zırhı var. At sakın ha. Tamam hala. Oha ne oluyor evimin etrafında benim? Abi ne oluyor? Kalkan. Atıma vurma atıma. Tamam öldüler. At gel. Deri bulmaya gidiyoruz gene. Bu sefer sol tarafa. Sadece 8 tane derim var, azıcık daha lazım. 8 tane kitaplık yetmez. 15-20 tane lazım. Ha inek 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 inek. İnek inek inek. Daha çok vardır eminim. Deri çıkmadı. Buradan bakınca hiç gözükmüyor. Ama burada olabilir. Bir tane bile olsa olur. Ama yok. Karşıya nasıl geçeceğim? Atla geçemem ki karşıya. Hadi atıma özel yol yapacağım. Taşım var. Heh tamam buradan. Aynen. Ha iyi oldu. İnek lazım inek. Tavşan var. Tavşandan da çıkıyor ama avlamak çok zor. İnek yok mu ya? Kaybolmayayım şimdi. İnek inek, birkaç tane inek. Tamam buldum. 2 tane deri çıktı, çok güzel. Hepsinden 2 tane çıksın, 14 tane yeter. Burada kesin vardır. Varmış. Hadi ikinizden de 2 tane çıksın, çok başka bir şey istemiyorum. 2 tane çıktı. Senden de 2 tane. Hiç çıkmadı. Karşıda bir tane daha gördüm ama oraya gidemem. Tahtayla yol yapmam lazım. Aynen. Tamam. At at at. Nerede at? Karşıda bir tane daha inek var. Onun yanına gidiyoruz. Aa yağmur yağıyor. Çok iyi olmadı bu. Gece mi sabah mı anlaşılmıyor. Ya buraya. Bir tane çıktı. Diğer inekten de bir tane çıksın yeter. Bu arada birkaç tane daha inek gördüm. Bırakmam ben bunları. Aradım o kadar. İki tane çıktı. Başka başka başka. Daha inek var. Çıkmadı. Senden çıkıyor mu? Bir tane çıktı. Ya senden? Bir tane çıktı. Peki senden? Kaç tane?
Çıkmadı. Başka inek var mı acaba? Şu yukarıdan bakayım. Yoksa gidiyorum. Yok mu? Son kararınız mı? Gidiyorum hadi. Tamam yeter bu kadar. 17 tane kitaplık yeter. O yolu yapmama gerek yokmuş. Azıcık da ağaç kırayım. Lazım kitaplık için. Azıcık daha. Azıcık daha. Aynen. Her odun bir kitaplık ediyor. Ne oluyor be? Nereye düştüm ben? Bir tane daha ağaç kırayım yeter. Yatak için de lazım çünkü. Tamam bu yeter. Hadi gidelim. Şu taraftan. Düşme. Düştü. Tamam böyle gidiyoruz. Zombi falan varsa ölmüyor şu anda. Yağmur yağdığı için. Tamam ev orada bir yerde olması lazım. Yaptığım taş yolu arayacağım şimdi. Yanlış gelmiş olabilir miyim? Yok kaybolmak istemiyorum hayır. Atıma ne oluyor? Çok sürdüm diye mi? Aa ev orada. Kaybolmadım. Ama yaptığım taşlı yol nerede? Ha şurada. Buldum buldum. Geçebilir miyim? Ha şurada. Aynen. Koyun da yeterince var. Yatağı yaparız. Ender Dragon'u yatakla öldürmek daha kolay çünkü yatak patlayınca bayağı hasar veriyor. Ama ok yay biraz daha zor. Zıpla hadi. Helal. Buradan da zıplayabiliyor musun? Yok o kadar değil. Tamam, buradan zıplarsın ama. Evet. Tamam, sen burada bekle. Islan o kadar ne olacak? Uyuyabiliyor muyum? Ha gece değil. Şimdi kütüphane yapacağız. Meşe kütüğünden tahta. Kitaplık için ne lazımdı? Kitap. Kitap yapacağız kitap. 14-15 tane kitap yaptım. 5 tane de kitaplık yaptım. 5 kitaplık yeter mi acaba? Şöyle yapsam. Aa kırdım. Kitap geldi elime. Ya bu kadar kitaplık yeter mi acaba? Seni bir kırsam sıkıntı olur mu? Tamam sıkıntı yok. Şuraya koysam. Lapis lazuli. Lapis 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 ha var. Elmas baltaya ha verimlilik 2. Verimlilik 2 basıyorum ben buna. Evet verimlilik 2. Elmas kazmaya verimlilik 2. Oka da güç 1 bastım. Yaya. Demir kılıca kırılmazlık bastım. Çünkü bunu çok kullanacağız Nether'da. Hemen kırılmasın. Çakmak taşına bir şey basılıyor mu? Yok. Oka ona da basılmıyor. Peki ben bunu alsam buraya kitap koysam? Yok. Kitabı ben nerede kullanıyorum o zaman? Neyse bunlar yeter. Başka basabileceğim bir şey var mı büyü? Ha, zırhlarım var bir dakika. Unuttum. Zırhıma da basacağım. Tabii ki. Koruma 1. Buna da koruma 1. Uzun menzilli hasar koruması. Buna da koruma 1. Ha, tamam şu an daha sağlamım. Aynen. Ben büyülü gözüküyorum. Üstümde ışıklar yanıp sönüyor çok belli olmasa da. Elimdeki de öyle. Aa kalkanım oluyor mu kalkanım? Olmuyor kalkan. Peki. Kalkana flama takabiliyorum diye biliyorum. Neyse onu yapmayacağım. Bir tane kalkan yapayım ama kalkanım bitiyor. Kırılacak yani. Şöyle bir tane kalkan. Tamam artık büyülü. At zırhına da büyü basacağım bir dakika. At gel buraya. Ver zırhını. Bekle azıcık. Bir şey olmaz. Az dayan. Buna da büyü basacağım. Değil mi? Ha basılmıyormuş ki. Peki. Tamam sen geri giy zırhını. Al. Çok güzel gözüküyor. Şimdi bir uyuyayım ben, gece oldu. Uyudum. Uyandım. Hala sabah. Tamam yağmur durdu. Atımla ben dışarıda fotoğraf çekineyim bari. At gel dışarı. Buğdaylar büyüdü sonunda. Yağmur yağmadığı için büyümüyordu. Atımla bir fotoğraf. Atım öyle durma ama. Sana göre mi duracağım ben? Atım oraya gitme ama. Ha oldu. Kütüphaneye girelim. Atım bir içeri girsin. Gel buraya.
25 tane et olmuş bu arada, yeter. Bir ama işte. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Obsidian'li Nether portalı yapacağız. Kaç tane lazım? 3, 6, 14 tane obsidyen lazım. Yok. 10 tane obsidyen lazım. Bende bir tane var. Sen gir içeri. Ne oluyor? Gir. Şurayı kapatalım. Neyle kapattım çok fark etmez. Şu obsidyeni alayım. 9 tane obsidyen al. Ay yok. Aynen 9 tane obsidyen alacağız. Bu şey, bir şu ilerideki obsidyenleri alalım. Neredeydi onlar? Orada bir yerdeydi, gideyim. Nerede olduğunu unuttum tam olarak ama. Kovaları almam lazım bir dakika. Kovalarda lav vardı. Şu kovaları alayım sandıktan. At sen dolaş. Ha, şu kovaları götüreyim. Sınırsız lav yapacağım orada. Ama nerede olduğunu unuttum. Galiba buradaydı. Yukarı çıkayım buradan. Burada bir yerde olması lazım. Heh, burada. Şimdi ne yapacağız? Oradaki obsidyenleri kıracağız ilk önce. Şu kovayı elime alayım. Burada zaten yaklaşık 10 tane obsidyen var. Bunları bir dökeyim. Evet. Daha var. Hala çok var. Oradakini de alayım. Şurada değişik bir obsidyen var. Onu da kazacağım. Merak ettim. Sadece meraktan. Az zümrüt varmış. Yeni gördüm. Bir dakika alayım şunu. Zümrütü de alayım. Belki lazım olur. Bu obsidyenler yeter mi acaba? 9 tane var mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Galiba bir tane daha gerekecek. Zor değil. Su var, lav var. Lav bayağı var. Evet, bir tane daha obsidyen gerekecek. Bu obsidyen normal obsidyense olur. Ama hiç öyle durmuyor. Kırdım. Bu da. Hadi. Bu arada 6 bölümde bayağı geliştik. Bence gayet iyi geliştik. Umarım 8 obsidyen olmuştur. Ay 9. Kaç oldu? Aa 9 oldu. Ama zaten yanıma almıştım. Şunu da kırayım, bu ne? Bunu anlayamadım. Ağlayan obsidyen. Kim soğan kesiyor diyor. Ağlayan obsidyenle ne yapılıyor? Neyse. Şurada bir tane obsidyen yapalım. Durağan su için. Ay, tahta hemen yanmadan yapabilirim. Hızlıca hızlıca hızlıca. Aynen. Su su su. Nerede su? Tamam, yaptım yaptım yaptım. Sıkıntı yok. Şunu bir alayım. Tamam. Başka obsidyen lazım değil. Bir kovada lavımız var zaten. Şeyim nerede benim? Kayığım ileride miydi? Şimdi Nether'a gidelim bakalım. Gayet iyi ilerledik. Ben hayatım boyunca hiç böyle ilerlememiştim Minecraft'ta. Buradan bıraktık tekneyi be. Teknemiz nerede? Burada. Tamam, gidelim şimdi. Evet. Zırhımız da çok sağlam. Eşyalarımız da çok sağlam. Okumuz bile sağlam. Okumuzda ne vardı? Güç 1. Ne kadar sağlam olduğu önemli değil. Sağlam sonuçta. Kılıçta kırılmazlık var. Elmasta kazım verimliliği var mesela. Bir şey kazınca daha fazla geliyor diye biliyorum. Şimdi obsidian'i nereye koyalım? Nether portalını. Evin içine sığar, o yüzden evin içine koyalım. Veya dışarıda koyabilirim. Neyse, evin içine koyacağım. Ya sığmazsa sıkıntı olur, dışarı yapayım. Tamam, tam buraya. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Sonra bir tane daha. 1, 2. Sonra yukarı çıkmam lazım. Böyle. Oraya bir tane tahta. 1, 2. Evet, Nether portalımız tamamdır. Tahtaları da kırabilirim. Evet. Ve çakmak taşı, Nether portalımız geldi. Etrafını süsleyelim mi? Süsledim. Evet, Nether burada. Nether'a geldik. Nether portalı yaptık. Evin içine sığmazdı muhtemelen. Nether'a gidelim. Ama bir dahaki bölümde gideceğiz. Bu videoya aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde Nether'a gitmemiz için. Bu videonun daha hızlı gelmesini istiyorsanız yorumlara devamı gelsin yazın. Ve atın adını yorumlarda yazmayı unutmayın. Bay bay.